Merhaba arkadaşlar. <laughs> Haktan sahile kumlarla oynamaya geldi. Biraz esintili hava ama olsun, yine de çok güzel. Anneciğim dök kovalarını, oyna sen. Dök. Küreğimizi getirdik, tırmığımızı getirdik, kovamızı getirdik. Şimdi Haktan hepsini dökecek. Evet. Aa, gemi de çıktı buradan. Bununla su taşıyacağız. Kumumuzu ıslatacağız. Tırmığımız var. Küreğimiz var değil mi annem? Otur bir tanem, rahat rahat oyna annem. Dilediğin gibi oyna. Evet. Çok güzel. Nasıl dalga var bugün böyle? Güneş de gitti anneciğim. Daha iyi oldu. En azından yanmazsın. Haktan Yıldız'a kum dolduruyor şimdi. Zıt Yıldız. Kovana da doldurabilirsin. Burada çileğin de var istersen. Çileğe de koyabilirsin. Evet anneciğim. Arkadaşlar kale yapmaya çalıştık ama olmadı. Kalelerimizin üstü tutmadı. Değil mi anneciğim? Haktan pek başaramadı. Daha bilmiyor. Bu sene öğrenecek. Evet. <laughs> Tamamen yıktı kalemizi. Eyvah, kaleyi ele geçirdiler. Hmm. Ben demiştim sana yüzüne gelir diye anneciğim. Daha dikkatli olmalısın Haktan. Bakabilir miyim sana bir? Bak gözlerinde hep kum var. Anneciğim. Kumu o şekilde atma lütfen. Hopla. Hop. <laughs> Hop. Hop. Haktan ayak izi çıkarıyor. Hop. Hop. <laughs> Hop. Anneciğim suyun kenarında yürüyelim mi beraber? Tamam. Senin ayaklarını yer anne, ayaklarına. Hop. Koş kovala. Hadi bir, iki, üç, koş. Koş koş koş. Anneciğim koş koş. Köpek. Bu tarafta daha çok var annem. Gel gel, bu tarafta daha çok var. Orada ayağım batar. Hadi kovala kovala koş. Koş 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 koş. <laughs> Evet. Bak ben de ayak izi yapacağım Haktan. Yaptım. Parmaklarım ne kadar küçük. Bakayım. Çek ayağını. Aa, bozdun yaptığın yeri. Bir daha yap. Bastır.